Merhaba değerli e-madencilik T V izleyicileri. iki bin yirmi dört TÜYAP Maden Türkiye Fuarı'nda Dalgıç Global Operasyon Yöneticisi Sayın Emirhan Dalgıç ile birlikteyiz. Emirhan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bize kendinizi ve firmanızı tanıtabilir misiniz?
Ee, bizler Dalgıç Global olarak agrega üretim tesislerinde kullanılan konkasör, eleme ve konveyör bantlarında bağlantı ekipmanları ve yan e, muadil ürünlerinin satışını gerçekleştiriyoruz. E, sektörde iki bin on iki yılından beri var olan Dalgıç Rap diye markasıyla civata somun temelli birçok ürünün satışını gerçekleştirme, gerçekleştiriyoruz şu an. İstanbul ve Ankara'da iki farklı lokasyonda showroom ve e, depolarımız mevcut. Ağırlıklı olarak Türkiye'de ellinin üzerinde ilde satıcımız mevcut. Biz şu an için ihracatta da on on iki ülke arasında aktif olarak satış gerçekleştiriyoruz. Ee, şu an açıkçası, e, maden sektörünün gidişatından da var olan ürün grubumuzun çeşitliliğinden de memnunuz. Müşterimiz olabildiğince hızlı tedarik ve, e, memnun kaldıkları bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Maden Türkiye Fuarı'na daha önce katıldınız mı? Fuarın gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, bu zannedersem üçüncü katılım bizim tarafımızdan ve gayet memnunuz. Avrupa'da katıldığımız fuarlara kıyasla daha, e, doğru müşterilere ulaşma imkanı sağlıyor burası bize. Maden odaklı sayılı fuarlardan birisi. E, her sene kendini geliştirerek, katılımcısını ve ziyaretçisini geliştirerek, e, devam ediyor. Açıkçası her şeyle memnunuz şu an maden fuarından.
iki bin yirmi dört TÜYAP Maden Türkiye Fuarı'nda özellikle vurgulamak istediğiniz bir ürününüz var mı? Ürünle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Üründen ziyade hizmet yöntemimiz biraz daha değişti. Müşterilerimize artık yalnızca üretimini gerçekleştirdiğimiz ürünlerle değil, e, iç piyasadaki paydaşlarımızdan tedarik edebildiğimiz bant, rulo, e, sıyırıcı gibi birçok ürünün de satışını gerçekleştirmeye başladık. Bu bağlamda müşterilerimiz yalnızca tek bir tedarikçiden bütün ihtiyaçlarını karşılamaktan dolayı memnun. E, biz de buna yönelik kendi alanımızda, e, müşterilerimize üç yüz altmış derece maden hizmeti vermeyi amaçlıyoruz. Her geçen günde ürün çeşitliliğimizi ve sayımızı arttırıyoruz bu anlamda.
Firmanızın önümüzdeki projeleriyle ilgili de biraz bilgi alabilir miyiz?
Bizler şu an için bahsettiğim gibi İstanbul ve Ankara'da iki farklı lokasyondayız. Ee, önümüzdeki seneyi de kapatmadan önce Avrupa'da bir, e, depo veya orada bir ofisimizin olmasını istiyoruz. Buna yönelik de araştırmalarımız ve çalışmalarımız devam ediyor.
Son olarak Maden Türkiye Fuarı'nın gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonraki fuarlara da katılmayı planlıyor musunuz?
Bahsettiğim gibi biz üçüncü sefer katılıyoruz ve geçtiğimiz e, senelere nazaran yine kendini geliştirmiş durumda. Katılımcılar burada çok emek sarf ediyor. Bütün e, katılımcılara buradan teşekkür ederiz. Herkes gayet güzel standlarla, güzel ürünlerle, güzel projelerle katılmış. E, yani fuarın e, kalitesi ve hizmeti iyileştiği sürece buradaki katılımcılar da buna e, pozitif olarak katkı sağlamaya amaçlıyor. Bizler de öyle. Standlarımızın tasarımını, ürün sergileme sistemlerini burada bulunduğumuz süre zarfındaki çalışmaları e, her geçen yıl geliştiriyoruz ve arttırıyoruz.
Son olarak bizi standınızda ağırladığınız için Emirhan Bey çok teşekkür ediyoruz. İşlerinizde kolaylıklar diliyoruz size.
Teşekkür ederim. Bizler teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Değerli e-madencilik T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Diğer röportajlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.